Sabri Ülker Vakfı tarafından iki bin on altı yılından bu yana verilen Sabri Ülker Bilim Ödülü İstanbul'da gerçekleştirilen törenle sahibini buldu. Dokuzuncusu verilen Sabri Ülker Bilim Ödülü'nü Berlin'deki Max Planck Moleküler Genetik Enstitüsü'nden kök hücre kromatin grubunun liderliğini yürüten Doktor Aydan Bulut Karslıoğlu kazandı. Kök hücre biyolojisi ve embriyonik gelişim alanındaki katkılarından dolayı Sabri Ülker Bilim Ödülü'ne layık görülen Karslıoğlu, yaşamın ilk birkaç gününde embriyoların geçirdiği genetik, epigenetik ve metabolik değişimleri inceleyen araştırmalar yapıyor.
Çok büyük bir heyecanla aslında odaklandığımız mekanizmalar şöyle. Hayatın ilk günlerinden itibaren, yani döllenmeyi takiben embriyonun bir hücreden başlayıp birçok hücreyi ortaya çıkardığı, birçok dokuyu ortaya çıkardığı süreçlerde maruz kaldığı zorluklarla nasıl başa çıkabildiğini inceliyoruz aslında. Genç bilim insanlarına tavsiyelerim tutkularını takip etsinler. Yani bilim dünyada yapılabilecek en güzel iş bence.
Karslıoğlu'na ödülünü Yıldız Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ali Ülker, Yıldız Holding Yönetim Kurulu Üyesi Yahya Ülker, Harvard Sabri Ülker Merkezi ve Ödül Jürisi Başkanı Profesör Doktor Gökhan Hotamışlıgil, Harvard Toplum Sağlığı Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Andrea Baccarelli ve Sabri Ülker Vakfı Başkanı Doktor Talat İçöz takdim etti.
Esas bu gecenin kahramanı Aydan Karslıoğlu hanımefendi. Kendisinin buluşları gerçekten bizi çok etkiledi, dinlediğimiz kendisinden bu buluşlar insanlığın faydası için. Zaten biliyorsunuz Yıldız Holding'in ana faaliyet sahası bilim değil ama toplum için, insanlık için, refah toplumları için, insanlığın geleceği için bilimi desteklemek çok önemli bir şey.